Annenizin daha uzun yaşamasını ister miydiniz? Yani kim istemez dediğinizi duyar gibiyim. Peki bunun için yapabileceğiniz bir şey olduğunu biliyor muydunuz? Gelin size anlatayım. iki bin on dokuzda yapılan bir araştırmada altmış yaş üstü bireylerin sağlıklarının bozulmasındaki asıl etkenin maalesef ki yalnızlık olduğu ortaya çıkıyor. Söz konusu hanımefendilere yalnız hissedip hissetmedikleri soruluyor ve maalesef yüzde kırk üçü evet yanıtını veriyor. Çok üzüldüm ben ama şu an. Yalnız hisseden kadınların günlük işlerini yaparken daha çok zorlandığı, sağlıklarının daha çok bozulduğu ve psikolojik olarak çok çabuk yıprandığı gözlemleniyor. Ben zaten bunu biliyordum. Nereden bildiğimi lütfen sormayın. altmış yaşın üstündeyseniz, hayırsız bir kocanız, vefasız evlatlarınız varsa ben bu cümlenin devamını getiremeyeceğim. <gasps> Ya ben altmış yaşına gelmeden ölürsem yalnızlıkta? Ben yalnız değilim ama. Bir sürü kedim var. Zaten bence aile kurmak yerine bir sürü kedi sahiplenmek daha mantıklı. Ben her zaman bunu savunur ve öneririm. Annenizin daha çok yaşamasını istiyorsanız onu aramayı ihmal etmeyin. Onu arayıp nasıl olduğunu sorun. Onu terk edilmiş hissettirmeyin. Annemi arayabilir miyim?
Anne! Anne!
Alo anne, ne yaptın? Buna benzer içerikleri görmek istiyorsanız T V Küllük ve I Q Sözlük hesaplarını takip etmeyi ve bizi favlamayı unutmayın. Hoşça kalın.